Başak Burcu'nda bu hafta değişken burcun etkisi görülecek. Aile, yuva, yuva gibi gördüğün her hane haftayı temsil edecek. Her şeyin en iyisini istiyorsun. Güneş bir ay boyunca dördüncü evin konuları Başak Burçlarına taşıyacak. Sevgili Başak, bugünlerden itibaren aile konuları, kökler, sahip oldukların, ev ve ofis düzenin, aile fertleri, anne ve ailesi gündeminde olacak. Bu süreçte taşınmak isteyenler, evine geçecek olanlar, tadilat işine soyunanlar, evdeki düzeni sağlamaya çalışanlar arasında olacaksın. Bu aynı zamanda evli Başak burçlarına daha da bir sorumluluk getirecek. Evinin bir kısmını çalışma ofisine çevirenlerden olabilirsin. Evli ya da ilişkisi olanlar, aileleri kadınlardan gelen haberler ve oluşumlar gündeminde olacak. Evlilik hazırlığı yapanlar arasındaysan, Başak haftalık burç yorumu bazı işleri ivedilikle hızlandıracağını işaret edecek. Belli nedenlerden dolayı ailene evini açabilirsin, misafir ağırlaman gerekebilir. Kime merhamet göstermen gerektiğini fark ettiğin bir dönemdesin. Hafta ortasında yapıcı gelişmeler var. Güneşin ardından Mars da aynı burçta salınıyor. Mars'ın dördüncü evin konularında aktif olması mücadele alanlarını ikiye katlayacak gibi. Huzur aramak, eve iş getirmek, eşinin ailesindeki kadınlar, evde türlü oluşturamadığın planlamalar gündemini sararken, bir yandan bazı konuları kökten çözmek işine gelecek. Emlak, kira, kiracılık, mülk yönetimi, apartman ya da site idaresi gibi konularda Başak burçları hali hazırda sorumluluklar alacaklar. Bu süreçte baskı altında tutmak isteyeceklerin olacak. Sözünü aksatanlara karşı hamleler yapabilirsin. Aynı zamanda devlet ve kamusal işlerde yükselme, başarı, önemli kişilerle çalışma, görüşme gündemine gelebilir. Başak Burcu'nda bu hafta görev sebebiyle yapılacak dış ülkelere yolculukları da ifade edecek. Ailedeki kadın büyüklerin sağlık konularında neticeye varacak sonuçlar oluşabilir. Kontroller, tedavi süreçleri de bu kaleme yazılacak. İyi haftalar.